6. videomuzda da sizlere başvuru alma ve sınavlar sekmesindeki sınav girişi bölümünden bahsetmeye devam edeceğim. Sınav girişi yapılacak bir sınavın girişini belirtir. Her bir sayfanın üzerinde yer alan bilgilere göre sayfayla ilgili ipuçları verilmektedir. Örneğin sınav kaydedilince sınav soruları seçilmektedir. Bu yüzden kayıt düğmesine tıklandıktan sonra yazılımın yanıt vermesi biraz gecikebilir. Lütfen bekleyiniz diye bir uyarı vermektedir. Bilindiği gibi MYK firmalara birbirini takip eden sınavların çakışan soru sayısının minimum sayıda olmasını gerektiğiyle ilgili kurallar koymuştur. Hazırlanan Eğitim Kent Belgeci programı bu kurala uygun olarak çalışmaktadır. Bunun için soru sayısının yeterli miktarda girilmesi şarttır. Biz buraya rastgele bir MYK ID giriyoruz. Sınav adı yazalım. Mesela otomotiv dedim rastgele. Meslek seçiyorum. Şehir bilgisi giriyorum. Teorik sınav tarihi seçiyorum. Saat de seçelim. Teorik sınav yeri, teorik sınav yapıcı, performans sınav tarihi, performans sınav yeri, performans sınav yapıcı, karar verici seçiyoruz. Gözetmen seçimi yapıyoruz. İç doğrulayıcı da bilindiği gibi 3 sınavda bir seçilmesi gerekmektedir. Açıklama girme zorunluluğumuz yok. Sınav işlemleri bölümünden eklediğimiz sınavları görebiliriz. Gördüğünüz gibi 9. sınav, sınav yapıcılar, MYK numarası burada atanmıştır. Burada sınavdaki adayları görebiliriz. Teorik sınav ve performans sınavı ile ilgili çıktı alabilmekteyiz. Teorik sınava girdim. Hatta şöyle yapalım. 6. sınava girelim. Gördüğünüz gibi birden çok kişi atanmış. Biz burada teorik sınav yapıcı seçeceğiz. İsmail Akan dedim. Bir sınava birden çok sınav yapıcı seçebiliriz. Farklı farklı seçelim. Performans sınav yapıcıyı da şu an bir kişi var.
Sınav yapıcı ata diyorum. Bu kısımda gördüğünüz gibi biraz beklememiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi burada adayların teorik zarf evrakları, kitapçıkları, yanıt kağıtları bastırılabiliyor. Sınav yapıcı seçelim. İsmail Akan'a ait Efekan Bekar, Kenan Kaya ve Hasan Kaya adayları sınavlarına seçilmiş. Yanıt kağıdını indir dersek, gördüğünüz gibi burada adayın yanıt kağıdı karşımıza geliyor. İsmi, sınavın adı, aday numarası hazır bir şekilde ekrana gelmektedir. Burada adayın yapacağı tek şey sadece imzasını atıp aday numarasını ve bilgilerini kontrol etmektir. Kitapçığını indirelim. Görüldüğü gibi Ercan Akyıldız, TC kimlik numarası, aday numarası, alternatif no'su, sınav yeri olarak Altunsoy Otomotiv, sınav sorumlusu, sınav yapan kurumların şartları, sorular. Gördüğünüz gibi resimler burada yer alıyor. Sorularda koyu altı çizili halde verilebiliyorsunuz. Şıklarımız, soru kitapçığımız bu şekilde. Zarf evrakına bakalım. Teorik zarf evrakı. Bunu da indir diyorum. Gördüğünüz gibi burada bilgileri girilmediği için şu an boş gözüküyor. Sadece adı, soyadı, görevli olarak sınav yapıcının bilgileri yer almakta.